Bir anlam ifade edeceğini pek zannetmiyorum.
Selam arkadaşlar, bugün Five Nights Freddy's dört oynuyoruz.
Çünkü o zaman başka bir faktör devreye girmiş oluyor.
Plan çok korkunç.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sanıyorum bu konuyla ilgisi olabilir.
Baksanıza lan şu Five Nights at Freddy's
Biz de buradan onlara duyurmuş olalım.
New game'le baş.
Ee, inşallah hanımefendinin e, bu sıkıntısıyla e, e, bir an önce en azından kıza ulaşıp annesiyle
Ana! Abicim direkt olmadı. Olmadı direkt.
Kıza ulaşıldı, kıza
temas edip.
Gene.
ulaşıldı. Yüzde elli engelli daha önce üç ay önce olarak çalışmaya başladı.
Sen gene odan anam
Bir gece ansızın evden kaybolunca annesi kızın kaçırıldığını düşünüyor.
game.
Sonra
Yok, şimdi ulaşıldı.
Ana!
kıza
Ya.
Kız da kaçırıldıktan sonra
Mobildeyim bir ara gene o.
kız annesinin evine geri dönmeyi istemediğini belirtti.
evet.
Annesi de e, kızının zor şartlar altında tutulduğunu, aslında zorla bunun söyletildiğini, evlendirilmek istendiğini iddia etti.
Ev, ev, bu ne lan? Golden Freddy'nin çakması mı var bu ne lan?
Kız da annesinin yanına gitmek istemiyor.
Beni izleme.
Tamam ama diyorum ki zihinsel engelliliği raporla ise o zaman zaten otomatikman annenin e, himayesine bu rahatsızlığından dolayı verilir.
Korkuyorum. Bak. Aa, hatırladım bak, bir tane oyun oynayacaktım. Five Nights at Freddy's. Olmuş, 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 olmuş. On, on peluşum var lan.
Neden? Zihinsel engelli birisinin sağlıklı karar verme yetisi olma ihtimali düşük.
Şerefsiz. Dur. Bakayım.
O yüzden e,
Yarın başka. Lan bu ne mini game la?
Böyle
Tamam, mini game'le oyun da.
yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızda burada annesi inşallah e, bu konuyla alakalı bir netleştirsinler yani.
Mini game sanki piksel oyun sandım bir an. Oo, başladık arkadaşlar. Bakayım şöyle.
Evet, yani çünkü kızın sadece beyanı burada tek başına yeterli değil gibi görünüyor bize göre.
O. Bakayım.
Var olan yıllar etiketiyle bekliyoruz efendim paylaşımlarınızı.
Lan.
Kıskançlık hep konuştuğumuz bir konu bizim.
Heh. Bakayım.
Ama sıradaki haber bir hayli farklı.
Dolap böyle kapanıyor. Eyvallah.
Bir adam eşini bakın ne yapıyor.
Bakayım kapıya. Ha, kapıyı böyle de. Vallahi kapılar çok farklı. Kapıyı da böyle kapatıyorsun lan. Ne ya? Sen ya biz emekliyor muyuz? Bu nasıl bir gidiş?
Yorgunluğu böyle yansıdı kameralara.
Şöyle de kapıyı uçuruyoruz.
İddiaya göre yıllık eşini eve kilitledi.
Tamam arkadaşlar. Bakalım.
Kadın bağırdı ama kapıyı açtıramadı.
Aa, arkamıza bakabiliyoruz. Güzelmiş. Peluş Freddy çok tatlı.
Girdi. Talihsiz
Ay çok tatlı.
polis merkezine götürüldü.
Biraz bekleyeceğim.
Gözaltına alındı. Şüpheli eşin
Vantilatör çalışsın. Allah altıma et, etmem inşallah. Oyunda robotlar daha korkunç diyorlar çünkü ana planda da görmüş olduğunuz gibi altıma sıçıyordum. Ne diyeceğim?
Allah'ım görüyorsun.
Evet arkadaşlar.
Peki.
Şunu oyunumuzu oynuyoruz. Arkaya bak. Abi arkaya bakma seansı hop yokmuş hiçbir şey.
Diğer ortaya çıkacak.
Dolaba bakayım.
Kadının
Kıyamam yazık.
Dolapta Foxy var diyorlar.
söylediği hepimizin ortak yaralarından bir tanesi. Evet, kadın cinayeti şiddet her zaman konuşuyoruz ama şiddet bazen sadece fiziksel olmuyor, psikolojik şiddet de olmuş.
Foxy. Lan. Tutamıyorum.
yirmi seneden sonra en son adamın yaptığı eve kilitlemek.
Ne oluyor?
Eve kilitlemenin vardır zaten.
Oyun bozuldu.
Var.
Lan ne oluyor?
Vardır yani. Beni bu kıskançlıkla alakalı en çok e, yaşanmışlıklardan e, beni sarsan şeyler vardır da en benim aklımda kalan adam e, üç yaşındaki çocuğu
Ana ne oluyor lan? Kalk mı? Yok. Hangisi? Ha şu. İşte ezberledim. Flashlight o tuşmuş.
kadının kıskancı diye
Yanlış tuşu.
e, onu o meşhur bir restoranda çocukların oynadığı yere takip edip asit döküyor.
Flashlight gene. Dur lan.
Beni yeni çıktı.
Ay.
Çıktı değil, orada o biliyor.
Flashlight. Neyse boş. Dolapta çok takılmayacağım.
Kıskançlıkta üç yaşındaki bir çocuğun yüzüne asit döküyor.
Dolapta çok takılamam. Biraz bakalım burada ne varmış.
Hani inanılmaz bir şey.
Hiç altı var mı yoksa?
O güdü herkeste var olan bir şey. Ama yani her kıskandığın şeye tepki böyle kötülükle müdahale olmazsın ki kardeşim yani.
Kapıyı kapatabiliyoruz.
Zaten sıkıntı orada. Onu diyorum. İnsanın kötüsüne denk geldiğin zaman işte e, o artık duygularını da yanlış yaşadığı için yani onu kesiyor, bunu biçiyor, bunu öldürüyor, onu camdan atıyor, onu asit döküyor, onu tandır yapıyor, onu bir şey yapıyor falan yani.
Edemiyorum. Ay.
Farklı boyutlarda yaşıyor herkes.
Demek yok.
Bu da bir tane örneği ama.
Bu var ya yani mesela bu olumsuzluklar vardır
Evet.
Iy, o neydi lan?
dedik ya, en kötü olumsuzluk olsun ben öpüp başıma koyarım yani. Hani bu olsun anlamında demiyorum. Hani tandır yapmayın, kesmeyin, biçmeyin, asit de dökmeyin.
Ders var herhalde Göktuğ.
Ha ben
Evet arkadaşlar şu an hala oyunu geçmekle uğraşıyorum.
Yani bazen hani kadınlar da erkekler de kıskançlığın dozajını fazlasıyla abarttığı için bu örneklerden bir tanesi. Bunun sırrı, kıskançlık bence olmalı bu arada ama dozajında olmalı.
Bakayım şimdi ne var?
Yani hani
ya dozajı bilse bilmiyor işte dozaj.
aklından bilinmeyen bir değil.
Küçük vardı küçük. Gördüm gördüm gibi.
Öyle bir şey yok. Tartışırken de yok. Dozaj kavramı bitti.
Sık sık geliyor.
O neyle olur biliyor musun? Dozaj dediğin şey önce insana saygı göstereceksin.
Hiç jumpscare yememeye çalışacağım.
Yine söylüyorum.
Bayağı şanslıyız.
Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi bir başkasına yapmamak. Empati denen müessese olacak.
Bir dolaba baktım.
Bunların olması için ne lazım? Vicdan, haya, utanma.
Geldiler bence. Ne ya bu minik ruhlar gibi.
O zaman dozaj otomatik geliyor.
Dur, dur. Şimdi geldi.
Hani bu suyun pH'i gibi.
Şimdi yüzde yüz geldi.
Şuna bak Göktuğ, bak bakayım şuna anne.
İçinde sen içerken pH'i kaç biliyor musun?
Bir saniye arkadaşlar.
Diyemezsin. Var. Ne yapmamız lazım?
Evet arkadaşlar.
Yok yok yok.
Bunu bilelim. Yasalarla, hukuklarla mümkün olduğunca bunları bertaraf etme gayreti içerisinde olalım.
Doğru, bütün dersler var. Var var. Her
Onur.
Bir de zekamızla ve bilincimizle onlardan kendimizi maksimum
<gasps> Hayır, bu, de, bu artık devamlı olan ödevler her gün.
Bonur.
e, maksimum e, düzeyde korumak için bilinçlenelim.
Ve siz düşünmeyin o kan değildi arkadaşlar. Kırmızı pen perdeydi yırtık.
Onun dışında da bir üçüncü şık yok. Varsa yazın, okuyalım onu da.
Şurası.
Bak şu De yapabilir misiniz diye.
O öneriler henüz gelmese de
Ne bileyim vallahi Gülşah.
E, yememeye çalışacağım dedim arkadaşlar, yedim.
başlayalım.
Abine sorayım ben.
Mardin'den selam.
Gene başladık üçüncü geceden ya.
Güvercinler güzel.
Evet evet.
Rabbim ne zamandır güvercinlerden bahsetmiyoruz.
Bunlar
Daha birinci gece.
Bu kadar sıcak ki
Değil mi?
ha, tamam.
Lan.
Tamam çocuğum.
gerek kalmadı. Rabbim gönlünüzden geçenleri hayırlarla nasip
Hadi.
Kapa
eylesin.
Göktuğ halam istiyor.
Ne güzel.
dolabı, kapa dolabı, kapa.
Halam.
Kaybolan yolun olmadığını şükürler.
Konuş.
Bu
Konuş.
Durun arkadaşlar.
Hala.
Sude ama Hamdi.
F dört.
Sude mi?
Sude ama
Evet arkadaşlar.
Tamam bir şey verir. Ama bir şey getirmiş.
e, tüm gerçekliğiyle yaşandı gitti bütün yıllar.
Evet getirmiş bir şey onu yiyeceğim.
Pişman da olsa
On şerefsiz.
Vallahi bilmem bakmadım kutunun içinde bir şey.
kaybolan yanımızı geçti gitti.
Lan dolaptan çıktı ya.
Zaten ona mani olamıyorsun.
Evet. Uğur Bey yazmış, kaybolan sandığımızı,
Ödüm kop.
Hadi güle
Dolaptan çıktı şerefsiz.
yılların içinde sevdiklerimiz var.
Tamam hadi.
Çocuklarımız var, acı var, sabrı var.
Dolaptan çıktı.
Kaybolan yollar yok, kaybolan bir insanlık var. Şu mübarek kandil gününde en çok insanlık için dua edelim, hayırlı kandiller demiş.
Bakayım.
Amin.
Kandiller diyerek şimdi Jülide Ateş'e kırk programına katılan Hande Ataizi ile devam ediyoruz. Neler neler birlikte.
Five Nights at Freddy's durdu yıllar.
Ben bir konuşsam sana.
Ama üçü çekmedim. Üçü. Üçü bir yere çekeceğim ama.
E çok e, üzüldüğüm yıllar oldu.
Üçü çok bir arada çekeriz.
Geçmişe döndü, tek tek anlattı. Hande Ataizi, Jülide Ateş'in sunduğu programa katıldı.
Bir, iki, üç, dört.
Geçmişinde hafızalarda yer edinmiş olayları anlattı.
Demek ki yok.
Çarpıcı itiraflarda bulundu. Ama bunların öncesindeki konu babasıydı.
Kimse de yok. Bakalım hemen.
Sunucu Ataizi'nin bir paylaşımını okudu.
Var mı değil? Yok.
Stüdyoda duygusal anlar yaşandı.
O ayıcıklara bakarsak Freddy geliyor diyorlar.
Özür diliyorum.
O gizem gerçek mi? Onun hakkında hiçbir fikrim fikrim yok.
En son e, hayvanat bahçesinde Gülhane Parkı'nda oldu.
Freddy nereden çıkıyor? Freddy Çık, çıkıyor mu?
Aslında e, bir şekilde yani ölümüne kadar hep orada bir olacaklar gibiydi.
Freddy pırt mı yapıyor bilmiyorum. Dayı.
Yani belki kafamın böyle bir küçük yerinde bir gün onunla bir yüzleşebilir miyim acaba vardı.
Bir. Bir. İki. Üç.
Ataizi'nin babanızı affedebildiniz mi sorusuna cevabı net oldu.
Dört. Var mı? Yok.
Hala e, affedemediğimi düşünüyorum.
Dolaba bakayım.
Aslında affetmişim.
Foxy gelmiştir inşallah.
Ölmüş olmak insanı affedememek gibi bir şey olabilir ama benim hani o kırılan kalbim hiçbir zaman o anlamda onarılmayacak.
Bir, iki, üç, dört. Yok.
Oğlum demin
Ardından da
<laughs> Yeminle yok ya.
bakalım şu tersine bak bakalım şu tersine çocuğum ya.
sırasında kendisine attığı tokata geldi. Hande Ataizi konuyla ilgili ilk kez konuştu.
Şöyle kapıya gidemedim. Aa gittim.
Öncelikle şöyle bir şey. Şimdi biz canlı yayın yapmıyorduk. Zaten banttan e, çekiliyordu. Karşımdaki ise ben belki de kendini daha iyi ifade edebileceği e, bir şekilde bir soru sordum.
Lan. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Yok.
Ve onun cevabı da bana tokat şeklinde oldu. Ben zaten şok oldum. Gerçekten elim ayağım titredi.
Şerefsiz küçük.
Programın tokat kısmının reklam için yayınlandığını söyleyen Ataizi, konunun hala konuşulmasından rahatsız olduğunu da esprili bir dille ifade etti.
Bu ön inceleme videosuydu. O yüzden çok süreceğini düşünüyorum.
Yıllardır artık neredeyse yıl dönümleri kutlanıyor.
Biraz gece geç.
Sene yıl dönümü kutlanıyor.
İlerleyen saatlerde
Penceresinden kaçmaya çalışırken gazeteciler tarafından çekilen o meşhur fotoğrafa açıklık getirdi.
sonraki videoda görüşürüz. Ya da görüşmeyelim.
Operasyon geçirmiştim burnumda ve hiç kimsenin olmayacağı bir yer diye götürüldü.
Görüşeceğiz arkadaşlar. Şaka şaka.
Ben basından, magazinden işte paparazzi gelmeye başlayınca tedirgin oldum, bir hırs yaptım.
Bakalım.
Anlatan Hande Ataizi sonrasında hata
Küçük gene gelmiş.
Ya yaşın da verdiği bir delilikle diyeyim.
Oğlum bitmedi mi? Bu ders anlamadım ben ya. Bir şey gel.
Yaşında Ne bileyim yirmi beş yirmi altı yaşında falandım herhalde. Çektirmeyeyim hemen kendimi diye.
Keşke. Şu an bir saniye. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Foxy geldi. Gidiyorum. Dolapta oynama gördüm. E, dolap oynadı gördüm. Galiba ben rüya. Bir şeyler olsun istemiyorum bu sefer. Ben biraz dikkatli oynamaya çalışacağım. İkinci geceye geçersek yırttık. Allah'ım. Bir adet beş ver. Beş. Keşke saat beşe kadar dayansaydık. Altı ne abicim ya. Hadi lan. Yanmak istemiyorum işte. O çok. Hadi yok. İki tane gelmiş. İki tane gelmiş bu sefer. Vallahi elma yiyorduk. Freddy baba içimden geçiyordu. Hatta yeni beş oldu ya. O zaman ne kadar da zor gidiyor işte öyle oyunlarda. Hiçbir yere gitmişiz. Yokum. Ben yokum. Eve gittim ben. Siz biraz şey oynasanız bak. Kura. Scrabble oynayın. Scrabble. <laughs> Oynasanız diyor. Bisiklet, Scrabble falan var. Bak öyle oyunlar var. Çok güzeldir. Siz oynayın ya. Beni. Evet. Yuhu, geçtik geçtik geçtik. Ay sonunda.
Acaba mini game atacak mı? Attı gene. Partiden dört gün önce. Gene aynı yerde başladık. Golden. İyi abi. Gene Fredbear'ın o peluşu bizi göze... Ana vallahi izliyor ya. Çok tatlıymış. Tatlış. Ya şu gözler tatlı mı gerçekten? Oha. Over there. Böyle diyecekler mi yatağın altında? Kisi hiçbir şey demedi. O zaman ben giderim. Mangle'dı o. Ana bir şey, şey evin.
Siz bugün öğlene kadar mısınız?
Arkadaşlar biz şeydeyiz.
Ha, tamam.
Hani bizim ev Allah. Hani ev var ya. O evdeymişiz.
Hı.
Yarın başka bir gün.
Tamam.
Peluş tara kontrol mü? Bu ne şimdi?
Akşam gideceğiz.
İyi abi.
Kaçta geleceğim? Akşam. Hı hı hı. Hı, tamam tamam. Hı.
Biraz bekleyelim.
Hı.
Düş lan şerefsiz.
Ağzına tükürdüm seni.
Düş, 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 düş.
<laughs> Babam diyor bilgisayarı bana verecek diyor.
Düşsene şerefsiz.
Belki buraya getiririm diyor, dersi oradan bakarım.
Düşmüyor. İşte düş. Düşmüyor. Hareket yok.
Hı.
Bayağı bekleyeceğiz o zaman.
Hı. Bugün bunların dersi var mı?
Lan hareket yok lan.
Giriyor canım da kaça kadar? Hı, iyi tamam oğlum, tamam. Tamam tamam oğlum, hadi görüşürüz. Tamam çocuğum, hadi Allah'a emanet.
Saniye. Yakala. Ay be, kaybettik kaybettik ya. Demek ki kaybettik. Neyse. Böyle oyunlarda çok iyi değilimdir. Bu da, da gene kırmızı parda çıktı. Night gidiyor. Sonraki bölüm bayağı bir oynayacağım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.